Rabbim bu mübarek cuma gecesi hürmetine tüm hayallerimizin ya da dualarımızın gerçekleşeceği bir cuma sabahına uyanmayı nasip eylesin. Cumamız kurtuluşumuza vesile olsun. Nice hayırlara, bereketlere vesile olsun.
Cumanız hayırlara vesile olsun. Yüce Allah sizleri her türlü musibetten muhafaza eylesin.
Allah evlerimize bereket versin. Cenab-ı Hak kazançlarımızı helal ve bereketli kılsın. Rabbim bizi günaha muhtaç etmesin. Rabbim dilimizi tutmayı, gözümüzü tutmayı, elimizi, ayağımızı tutmayı öğretsin. Allah evinizden evliyalar çıkartsın. Cenab-ı Hak cümlemizi en sevdiği kullarından eylesin. Allah katında en makbul kul kimse Allah onu bize, size arkadaş eylesin. Allah Celle Celaluhu yolunuzu yolsuza düşürmesin. Allah borca düşmekten de cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbim evlatlarımızı